Ceyhan Kaptanım, Taner tekrar.
Dinliyorum.
Kaptanım, sizinle çalışmak çok güzeldi.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın Taner'cim.
Bu, bu sefer bunun için aradım sizi. <laughs> İnşallah sivil hayatta da görüşürüz. Görüşmek üzere. İyi uçuşlar.
Çok sağ olun. Size de iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar. Tekrar iyi uçuşlar diliyorum. Kaptan pilotunuz Ceyhan Yılmazcan olarak şu an kırk sekiz yıllık pilotluk mesleğimin en anlamlı anonsunu gerçekleştiriyorum. Bu uçuş ile birlikte gökyüzündeki serüvenimi tamamlayacak ve benim için bir tutku olan pilotluk mesleğine veda edeceğim. Bundan sonraki yaşantımda sevgili ailem ile daha çok zaman geçirecek, kırk sekiz yıl boyunca biriktirdiğim anılarımı torunlarıma anlatacağım. Sizlere ve Türk Hava Yolları ailesine uçuşlarında emniyetli inişler, yaşamlarında sağlık ve mutluluklar diliyorum.